Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Neydi Ne Oldu serisinin yepyeni bir bölümündeyiz arkadaşlar. Neydi Ne Oldu serisinde eski bakımsız bir hesabı alıp çok güçlü bir hesap haline dönüştürüyorduk ve en sonunda da bir arkadaşımıza hediye ediyorduk arkadaşlar. O serimizde aslında bir hesabımız yarıda kaldı. Biz bu hesabı güçlendirmeye başlamıştık. İki bölüm çekmiştik. Üçüncü hesabımızda bu serimizde. Sonra yarıda kaldı, başka gelişmeler falan girdi derken araya bu hesabı şimdi güçlendirmeye devam edelim arkadaşlar. Haftaya da yine adaylı sözleşme paketi gelecek ya. Finali haftaya gerçekleştirelim. üç bin artık nerelere kadar çıkarabiliyorsak kadro gücünü çıkaralım. Şimdi ben ara ara girdim. En azından bazı günler giriş çıkış yaptım. Hediyeleri toplamaya çalıştım. Inter Milan hediyeleri verildiği zaman orayı kaçırdık ne yazık ki. Fakat yine de çok fazla şey biriktirdim. Şu an kadromuzun bir son haline bakalım. En son ne olmuştu kadro? Bazı oyuncuları belki güçlendirmemiş de olabiliriz. Tümünü al dedik ama yetmedi, bitmedi. Hala alıyoruz. Aa, Neymar'ı da aldık. Ben penaltıları da girdikçe yapıyordum. Üçüncü turu tamamladıysak şayet oradan da bir tane ücretsiz açma hakkı verilecek. Belki Maradona ya da bek futbolcusunu çıkarırsak kadro gücümüz artacaktır. Şu penaltıyı bir atalım. Sağ doksana doğru çizdik. Kaleci uçsa da kurtaramadı iyi ki. Üçüncü tura tamamladık mı acaba? Bir tura başlıyoruz ama bir bakalım. Unuttum ben. Umarım dördüncü turdur. Hadi be, üçüncü turmuş arkadaşlar. Üçüncü tura yeni başladık. Anca bir hafta sonra biz burayı tamamlarız. Buradan da bir tane oyuncu hakkı hediyesi veriliyor ya. Haftaya final bölümünde buradan da bir açılım gerçekleştiririz. yirmi tane ücretsiz açma hakkı var fakat bazıları düşük seviyeli isimler. Maksimum kolektif gücümüz ne olacak? Biz niye Pendi'yi seçmişiz zamanında? Herhalde dizilişinden dolayı seçmişiz demek ki o zaman. üç bin kırk altıya kadar çıkıyor. Oyun plan listesi diyelim. üç bin elli yedi de var burada. Bu niye üç bin kırk altı yaptı? Bir bakalım ona. Tekrardan bir otomatik seç. Farklı dizilişler var mı diye bakıyorum. Ofansif orta saha mı? Yok değilmiş. Tekrardan şu dört iki bir üçe geçelim biz. Otomatik seç istatistiğe göre dedik üç bin kırk altı. Herhalde savunma futbolcularını falan yerleştirdi. Ha, kaleci çok düşürmüş. Epic kalecimiz var. Musiala'yı alalım. Bu Musiala yüz seviyeye kadar çıkıyordu. Martinelli falan da var. Martinelli'yi kadromuza alalım. Bir paket açılımlarını gerçekleştirelim arkadaşlar. Sonra maksimum kolektif gücü alırız. Şöyle bir durum. Neymar'ı mesela fullleyeceğiz. yüz seviyeye çıkıyor. Kevin De Bruyne'yi eğer çıkaramazsak Player of the Week'ten bunu fullleriz. Bazı önemli futbolcuları fulllemek gerekiyor. doksan dokuz yüz seviyeli isimler varsa fullleriz arkadaşlar. Şöyle kadroya da bir baktım. Çok fazla doksan yedilik, doksan altılık isim var.
E bunların birçoğunu da silip antrenöre dönüştürmek lazım. Osimhen de var buradan. Burada. Eski bazı önemli futbolcuları da final bölümünde güçlendiririz. Rummenigge, Cristiano Ronaldo, Messi, yüksek seviyeli isimler. Muhammed Salah'ın yüz birlik kartı var. bin yüz seksen eFootball paramız var ama paket açılımlarından önce maç biletinin kilidini açtık mı biz daha önce? Açmışız. Açmamış olsaydık açardık arkadaşlar. Buradan daha fazla antrenör falan kazanırdık ama olabildiğince burayı tamamlayalım bir haftalık süreçte. elliye kadar gelelim ki antrenörler ve adaylı sözleşmelerini toplayalım oradan. Çünkü adaylı sözleşmemiz de çok fazla değil. doksan dokuzluk bir isim alırız. Haftaya da gelecek. O zaman da alırız. Şimdi ne yapalım biz? Player of the Week'ten Kevin De Bruyne ve Vinicius Junior için açılım gerçekleştirelim. İkisi kadro gücümüzü arttıracak. Kevin De Bruyne eğer gelmezse doksan dokuzluk kenarda fullemediğimiz var. Onu fulleyeceğiz. Hadi be. Şu hesabı yüksek seviyeleri çıkarabilsek. Kaleci Donnarumma da olur. Yüksek seviyeli bir kaleci. İlk dörtlüyü keşke çıkarsak ama bizdeki hayaller ne? Şimdi oyun neler verecek? Çok alakasız bir yere gitti. Stoper futbolcusu ama düşük seviyeli. doksan üçten doksan altıya çıkacak. İlk paket açılımı ne yazık ki güzel olmadı. Kaldı üç tane hakkımız arkadaşlar. Şimdi bizim öyle o kadar paramız var ki başka paketlerden de sonuna kadar gidebiliriz. Şöyle paketlere baktığımızda burada var. Mesela Alaba var doksan dokuzluk. Yani inat etsek hepsini çıkarabiliriz bu paketin. Ama bir futbolcu için değmez. Burada altı tane de ücretsiz açma hakkımız var. Bir ücretsizleri bitirelim arkadaşlar. Belki yüksek seviyeleri çıkarırız. Burada Mitoma var. doksan sekize kadar çıkıyor. Aa geldi, doksan sekizlik Japon geldi ama kadroda belki doksan dokuz ve yüzlük futbolcular olursa fulllemeyi. Ama doksan sekizliği alma durumumuz olursa yedeklere, o durumda Mitoma'yı fulleriz, antrenör harcarız. Bunlar önemli değil ama bu paket önemli. Son var doksan dokuz. Hadi be Konami, bir verse doksan dokuz sonu. Olmadı. Az önce Mitoma'yı verdi. Keşke onun yerine sonu buradan verseydi. Bunlar da pek yüksek seviyeli yok. Bunları bir ara açıp antrenöre dönüştürürüz arkadaşlar. Şurası kritik ama. Van Basten gelirse kadro gücünü birazcık arttırır. altı tane ücretsiz açma hakkımız var. Ben kendi hesabıma çıkaramadım. Bakalım bu hesap çıkarabilecek mi? İlk gelen isim Kolo Muani. İkinci de yok. Mitoma az önce çıkardık renkli kartını. dört yıldızlı, aslında üç yıldızlı çıkarmıyoruz. Yüksek seviyeli çıkarıyoruz. Epic'e yakınız ama Epic'i çıkaramıyoruz. Atla diyelim. Tomiyasu üç yıldızı da vermiyor. Epic de vermiyor. Böyle araya sıkıştık kaldık. Sonunda üç yıldızı da verdi. Hayret, üç yıldızı normalde çok verirdi. Bu hesap üç yıldızı pek çıkarmamıştı ama çıkardı. Şurada bir yüz Van Basten olsa.
Ne yazık ki normal kart. üç yıldızlı isim. Son bir hakkımız kaldı. altıncı ücretsizimiz. Vermeyecek herhalde. Yok. Egan altıda sıfır. Belki önümüzdeki hafta verir arkadaşlar. Final bölümünde belki bir tane o zaman çıkarırız. Şimdi bin yüz seksen eFootball paramız var. Şu yüz ve yüz birlik futbolcular için devam edelim. Para sıkıntısı yok zaten hesapta. Bayağı bir var. üç tane harcasak haftaya artık Epic paketten mi açarız? Ne yaparız? Epic'ten açsak gelir mi? Pazartesi gelecek Epic'leri görelim. Ona göre karar veririz. Çünkü kadro bayağı iyi. Bir tane de Epic gelse harika olur. Lautaro Martinez. doksan sekiz. doksan sekizliklere yer kalırsa yerleştiririz yedeklere. Ama öyle bir kadro olabilir ki doksan dokuzun altında belki ismi kadroya almama durumumuz da olabilir. Kesin Kevin De Bruyne ya da Vinicius Junior'ı çıkarmalıyız. Hangi lige gidecek? Aa, bence City, City, City. Kevin De Bruyne geldi. Aslında en çok bize ihtiyacımız olan futbolcu Kevin De Bruyne'ydi. İhtiyacımız olanı biz buradan çıkardık. Vinicius Junior'ın form durumu düşük gelirse seviyesi düşüyor. İşimize çok yaramaz. doksan sekize falan düşer. Ama Kevin De Bruyne'nin seviyesi yüksek arkadaşlar. En kötü yüz olur. Formda gelmese bile kadro gücümüzü arttıracak bir isim. Ama olsun. Biz son hakkımızı da deneyelim. Belki yine güzel bir futbolcu gelirse Player of the Week'lerden kadro oluştururuz. Biz bu serimizde onu da yapıyorduk. Farklı farklı kadrolar oluşturuyorduk. Player of the Week kadrosu, şu kadrosu, bu kadrosu. Beyaz forma. Real Madrid'e o kadar yaklaştık ki olmadı. İki tane güzel futbolcu çıkardık içeriden. İki tane de kullanmayacağımız isim geldi. Bence güzel paket açılımıydı. Kevin De Bruyne'yi çıkarma güzel oldu bizler adına. Kolektif gücümüzü arttırıyor. Etkinliklerden de tabii biraz kazanabiliriz. Biz bunu birinin üstüne çok rahat çıkarırız arkadaşlar. Haftaya bakarız güzel pakete. Player of the Week paketinde yüksek seviyeler varsa açarız. Olmadı Epic'lerden açıp finali öyle gerçekleştiririz. Normalde bu serimizde Epic'lerden açmıyorduk ama kadromuz bayağı bir güçlenecek. Daha fullemediğimiz isimler de var. Haftaya en güzel paketlerden bir tanesinden olmadı açarız. Tüm paramızı bin, bin yüz, bin iki yüz ne kadar olursa hepsini orada değerlendirebiliriz. Şimdi biz ne yapalım? Bazı futbolcuları kadroya alalım. Otomatik seç diyelim. İstatistiğe göre şimdi oyun tabii tam istediğimiz gibi yapmadı. Biz maksimumları genel derece bir diyelim. Yedeklere yerleştirelim. Hangi Musiala kadroda? yüz olan kadroda. Şimdi doksan sekizlikler var kenarda. doksan altılık ve şu kaleciyi değiştirelim. Ne yapalım? Şuraya alalım. Griezmann'ı da alırız arkadaşlar. doksan dokuza kadar çıkıyor. Onun dışında Lautaro Martinez var. Maguire'la değiştik.
Şimdi burada bir de Neymar olacaktı. Neymar'ı bir fullleyelim. Alınma sırası diyelim. Neymar'ı fullerken uzmanlık aktarımı diyelim. Bizde Neymar vardı. Ondaki antrenörleri olmadı. Buraya basarız. Nerede Neymar? Burada. altmış bir bin var. kırk altı bin G P gidiyor. Onayla diyelim. otuz altıda yirmi dokuz. Neymar'ın eski kartını buna basalım mı? Antrenöre de ihtiyacımız var. G P'miz de çok fazla. Basalım gitsin. Onayla dedik. Şu an kadro gücümüz üç bin altmış dokuz. Biz adaylı sözleşmeye bir de şeyi mi alsak arkadaşlar? Griezmann'ı. Şu an bakıyorum Griezmann yok kadroda. Hani olur var varsa üstüne bir daha almayalım diye. doksan sekizlik Mitoma'yı fullleyebiliriz. Kevin De Bruyne zaten geldi artık. Bunu fulllemeyiz. Var mı kenarda doksan dokuzluk? Şöyle bir daha kontrol edelim. Messi'nin hangi kartı var bizde? Bu hesabımızda Messi'nin bu kartı var. Bu kartı bayağı yüksek seviyeye çıkıyor. Bunu fulleriz arkadaşlar. yüz bir falan oluyordu galiba. Kontratları yenileriz G P ile. Beckenbauer'ın efsane kartı. Rummenigge, Messi, Ronaldo. Bu üçlünün sözleşmesini yenileyebiliriz. Puyol, Roberto Carlos falan var ama onlar efsane kart. Del Piero önemli bir isim. O da yüksek seviyeli. Del Piero'nun da sözleşmesini yenileriz. Diğerlerini yenilemeyiz. Adaylı sözleşmeden de sadece Griezmann'ı alalım. doksan dokuz seviyeli isim. Griezmann'ı da Rüdiger'le değiştirelim. Şu an çünkü doksan sekizin altında herhangi abi bir tane doksan yedilik varmış. O doksan yedilik de kadro gücümüzü düşürüyor. Onu da çıkaracağız. Hayalim hani hiç doksan sekiz olmasın. Keşke kaleci de yüksek seviyeli olsa. Kalecimiz düşük seviyeli. Donnarumma'yı çıkarsak güzel olurdu. Otomatik dağıt dediğimizde doksan altıdan doksan dokuza çıkacak. üç bin yetmiş bir ama haftaya daha da yükselecek arkadaşlar. Sağ bek ve kaleci bizim kolektif gücümüzü düşürüyor. Bize yüksek seviyeli sağ bek, kaleci lazım. Haftaya bakacağız onlara. Şöyle kenara bakıyorum. doksan yediliyi de oradan çıkaracağız. yüz bir, yüz, doksan sekiz seviyeli futbolcuları yerleştireceğiz. Aa, haftaya belki epiklerden sağ beki çıkarabiliriz. Penaltı etkinliğinden bir tane açma hakkı kazanacağız ya arkadaşlar. Orada sağ bek var. Çok işimize yarar. Sağ beki buraya bir yerleştiririz. yüz seviye. Haftaya bu hesabı tamamlayıp neydi ne oldu da en son rastgele veriyorduk. Rastgele bir arkadaşımızı seçip bu güçlü hesabı hediye ederiz. Neydi ne oldu serisinin üçüncü hesabı bu arkadaşlar. En güzeli olacak gibi görünüyor. Çünkü çok güzel futbolcular var. Önümüzdeki hafta eFootball paralarını da birazcık arttırıp gerekirse epiklerden de açarız. Bir şansımızı deneyebiliriz. Sizler de yorumlarınızı, önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.